Evet sevgili arkadaşlar, hindi külbastımız pişmiştir böyle. Çok leziz oldu arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Bakın. Ben biraz da çörek otu ve üzerine zerdeçal da ekledim. Biraz daha tat versin diye. Keten tohumu da biraz ekersiniz üzerine. Müthiş leziz oluyor. Herkese merhabalar. Bugün de kendime hindi külbastı hazırladım sevgili arkadaşlar. Öncelikle marketten hindi külbastımızı alıyoruz soslanmış bir şekilde. Böyle teflon tavaya ya da çelik bir tavaya bırakabiliriz. Üzerine biraz pul biber ekliyorum. Biraz saf zeytinyağı, biraz da kekik ekleyebilirsiniz. Biraz da zerdeçal da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zerdeçal, zerdeçal biraz daha lezzet katar böyle. Siz de aynı şekilde. Önce bir yüzünü otuz dakika, otuz dakika, on beş dakika pardon bir yüzünü, on beş dakikada bir yüzünü kısık ateşte pişiriyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz.